Evet. Bugün de tuz boyama yapıyoruz Siraç. <laughs> Bak tuz boyama. Şunun aynısı olacak bak.
Buyurun. Evet, annesi olacak.
Boyadığımız zaman bunun aynısı olacak.
Evet, evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam.
Evet.
Bak burada da böyle paketler var. Bunları açacağız.
Aç.
Şimdi baştan şu etrafını masmavi boyayacağız, tamam mı?
Evet, doğru.
Ben şimdi şuradaki yapışkanını sökeyim. Tamam.
Sordun mu?
Evet. Senin şimdi önünde dursun bu.
Hı.
Ben bunları keseceğim, sana vereceğim. Sen boya, tamam mı?
Tamam bayım.
Al bakalım.
Ay.
Böyle buralara dök. Dök, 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 dök.
Döktüm.
Diğerlerini de vereceğim.
Tamam. Bunu da ver.
Dök, dök, dök. Onları sonra elimizle yayarız, tamam mı?
Tamam.
Bunu da buralara da dök. Şöyle. Bunu da şuralara şöyle. Siraç elinle şimdi böyle karıştır. Böyle. Karıştır, karıştır, karıştır. Kağıdın her yerine gelecek şekilde hepsini, her yeri Siraç. Her yere.
Sen yapma.
Tamam, yapmıyorum. Ben böyle tutayım, kağıt dönmesin. Buraları hiç yapmadım. Dur bir dakika bekle. Şimdi buralarda sıra. Dur şöyle getireyim biraz daha. Şuraları da. Biraz etrafı hazır gibi değil mi? Bak. Biraz şurada biraz boşluk kalmış. Bak. Biliyor musun?
Biliyorum.
Şu sırtındaki hediye çuvalını yeşile boyayacağız, tamam mı?
Evet, hayır.
Onu çıkartalım şimdi. Şurasını çıkarttık. Bir de şurası var. Tamam. Siraç şimdi.
Ben de yapacağım.
Tamam sen dök ama birazını şuraya şöyle. Şöyle. Birazını da şöyle.
Şimdi elinle karıştırabilirsin orasını.
Boyadı yapayım.
Olmuş ya, olmuş.
Tamam.
Bak.
Boyadı.
Olmuş işte.
İki de. İki.
Onlara da sıra gelecek şimdi. Bakalım.
Evet.
Şimdi neresini yapalım biliyor musun?
Bir.
Ayakkabılarını, kemerini, bir de ağzını siyaha boyayacağız.
Evet.
Şimdi çıkartalım.
Öyle.
Kemerini. Çok güzel oluyor. Normalde ağzı kırmızı olması lazım ama siyah yapmışlar. Şimdi siyahı açıyorum. Bak şimdi gene tutalım beraber.
Hı hı.
Dur, açamamışız galiba. Tutalım şimdi beraber. Biraz ayaklarına, biraz kemerine, ağzına. Şimdi karıştırabilirsin.
Boyadım.
Silkele bakalım. <laughs> Olmuş mu?
Olmuş.
Merak ettim. Dur şimdi. Bakalım şimdi kıyafeti ve şapkasını kırmızıya boyayacağız. Tamam mı?
Evet, hayır.
Tamam. Tamam. Siraç, bu Noel Baba nereye gidiyordur?
Evet, gidiyordu.
Evine mi gidiyor? Ama sırtında bir tane hediye çuvalı var.
Evet.
O hediye çuvalında neler var acaba? Hı?
Boncuk var sırtında.
Boncuk mu var sırtında?
Evet.
Ne yapacakmış o boncukla?
Ve oynayacağız boncukta.
Oynayacağız. Tut bakalım şimdi.
Evet.
Biraz şapkasını boyayalım. Kıyafetini boyayacağız. Pantolonunu. Çok güzel olacak. Çok heyecanlıyım.
Ben de.
Sen de mi heyecanlısın?
Evet.
Acaba bitmiş hali nasıl olacak? Ben çok merak ettim. Şimdi karıştır bakalım.
Böyle de yapayım.
Olmuş.
Aa bak. Kameraya da gösterelim. Çok güzel oluyor. Şimdi neresi kaldı?
Bunu.
Siraç. Burnu da kırmızıymış. Burnu da kırmızıymış. Ne yapacağız? Şuradan biraz kırmızı alabiliriz.
Evet.
Dur. Burnunu unutmuşuz. Biraz siyahlı karışık olacak ama olsun. Burnunu unutmuşuz. Oldu işte.
Evet, doğru bunu.
Şimdi
İki tane dökeceğiz.
bakalım. Yüzünü ve ellerini yapalım şimdi.
Evet. Ben kestim.
Biraz daha buradan kes.
Evet.
Kestin mi? Kesilmedi.
Görünsün.
Hı, oradan kes kes kes. Ben şöyle tutayım sana bak. Kes. Kes kes kes. Tamam oldu işte. Neresini çıkardık Siraç? Yüzünü ve ellerini boyayacağız şimdi. Tamam.
Böyle de yapayım. Bak olmuş.
Bak. Şimdi neresi kaldı?
Kaldı.
Geri kalan yerler de zaten beyazmış.
Bu kaldı. Bu kaldı.
Şimdi sen o beyazı kes. Bu arada ben de bunları çıkartayım.
Hayır.
Şurasını da açtım. Sen kestin mi?
Kestim. Kesmedim.
Kesemedin mi?
Kesemedim. Sen kes.
Siraç, Noel Baba'nın şapkası kırmızı mı?
Evet.
Neden kırmızı?
Çünkü kırmızı.
Kırmızıyı çok mu seviyormuş?
Evet, çok seviyorum.
Dökelim mi?
Evet, yes.
Şunu sen tut, burası kalmış. Tamam. Dök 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 dök. Tamam.
Ben yapacağım.
Yap bakalım. Şuraları da Siraç. Her yeri, buraları da. Bunu alalım buradan.
Bak olmuş. İşte. Olmuş.
Bitti mi artık?
Başka bitti.
Nasıl oldu? Güzel oldu mu?
Güzel oldu.
Peki bu Noel Baba sence nereye gidecek şimdi?
Evime gidecek.
Evine gidecek artık. Siraç, peki bu Noel Baba sana bir dahaki sene ne hediye getirsin? Sen Noel Baba'dan ne istersin?
Sürpriz isteyim bundan.
Sürpriz. Nasıl bir sürpriz olsun bu? Oyuncak mı olsun? Yemek mi olsun? Kıyafet mi olsun? Ne olsun?
Keyfiyet olsun.
Kıyafet olsun. İyi, tamam bakalım. Hadi bakalım Siraç, bugün de bitti yaptığımız etkinliğimiz. Sen keyif aldın mı?
Evet abi.
Mutlu oldun mu?
Bu ne şimdi?
Onu yarın kullanacağız. Şimdi değil, tamam mı? O zaman sen kameraya bir bay bay yap babana. Hadi yap, bitirelim artık videomuzu.
Bye bye.